Burada vermişsiniz elime kitabı. Ulan ben kitap okuyan bir adam mıyım? Manyak mısınız kardeşim? Resim yapıyor. <laughs> Sen resim bir adam mısın? Sen ressam bir adam olmaya mı çalışıyorsun? Sen var ya senin ben... Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda amacım eski TikTok videolarımız var ya benim, hani Sait abinin uyduğu videolar var ya, hani bak bu ben gene deliriyorum kardeşim, bak ben Sait abinin yayında gösterdiği o kadar insanın izlediği iki milyon kişi izliyordu. iki milyon kişinin izlediği TikTok videolarım var ya arkadaşlar, benim, benim Marvel'la Marvel'la bak Marvel Marvel'la benim aramda bir geçiş efektleri konusunda sözleşmeye geçtim. Ben Marvel çalışan bir insanım yani yani Marvel haddini bil.
Sen kimsin ya? Sen kimsin be?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dediğim gibi Sait abinin de yayınlarında gösterdiği üzere bu benim TikTok videoları var eski kardeşimle çektiğim, onları çekeceğim. Tekrarlayacağım daha doğrusu. Video neden bu kadar çok geciktiğini söylüyorum. Arkadaşlar videonun gecikme sebebi bu bizim hani benim iki tane ekipte arkadaşlar var ya, hani bu bir tane uzun boylu bir tane böyle mağarada.
Abi ben Suriye.
Bunları ben kaç gündür eve çağırıyorum. Kaç, daha kaç haftadır eve çağırıyorum. La gelin diyorum, video çekeceğiz la, la YouTube'a video atacağız la. Gelmiyorlar. Gelmeyince ne yaptım arkadaşlar? Baktım bunlar gelmiyor. Ben dedim artık baş yani et iş başa düştü. İş başa düştü. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte videoyu çekiyoruz. Arkadaşlar videoları zaten ekrana koyarım. Ee, videolar zaten belirli videolar. Birkaç tane video var. Onları koyacağım zaten ekrana. Bunları da izlersiniz. Belki teliften dolayı şarkılarını değiştirebilirim. Haberiniz olsun, telif yemeyelim. Birkaç tane video var. Onları çekeceğiz. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ama böyle videolardan nefret ediyorsanız, böyle videoları sevmiyorsanız dislike'a bas, yorum at, Allah belanı ver böyle video mu çekilir, Allah senin cezanı versin de. Arkadaşlar Allah belanı versin de böyle video mu çekilir de. Yaz böyle dislike'a bas, aban anasını satayım. Aban oğlum, abanacaksın, abanacaksın. Ama beğeniyorsanız da aşağı yorum yazın. Ama adamsınız yazmayın ya. Mesela yazın. Kardeşim bak bu videonun şu dakikası mesela, bu dakikası, şu dakikası, şu dakikası çok güzel olmuş diye. Oralara örnekler gösterin falan filan ama adamsınız, madamsınız görmek istemiyorum. Ya siz FETÖ'cüsünüz.
Medyasın.
Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Bir de videoyu beğenmeyi, ama beğenmediyseniz de dislike'la yorumda bunları belirtin. Beğenirseniz de belirtin tabii ki de. Evet arkadaşlar ilk videomuzla başlayacağız. İlk videomuzla başlamak için kardeşim gelecek, benimle beraber videoları çekecek. O yüzden kameramanımız değişiyor. Babamı çağıracağım.
Baba. Şimdi arkadaşlar kardeşim de burada, ben de buradayım. Videolarımızı yavaştan çekeceğiz. Kardeşim hemen şunu şöyle sereyim. Bak bunlar evde denemeyin.
Bu hareketleri yapmayacaksınız.
Yaptırtmayın. <laughs> Arkadaşlar şimdi ilk videomuza başlayacağız. İlk videoyu da zaten ben izlerken buraya koyarım. Ekranın buralarını, şuralarını, şurada bir yer, her yerde olabilir. Arkadaşlar videolarımız burada. Zaten bir tanesi üç yüz doksan beş, bir tane üç yüz kırk yedi. Evet arkadaşlar ilk videomuzu izliyoruz. İlk videomuzda ben yerdeyim. Ellerim bağlı. <laughs> Oğlum biz bunları nasıl çekmişiz lan? Tabi profesyonel bir oyunculuk arkadaşlar. Marvel geçişli bu değil tabi de. Bu farklı bir oyunculuk. Ellerim mesela bağlıyken çözülüyor ölünce.
Evet ve ben nereye gidiyorum hani orada?
İlginç.
Apayrıydı. Videoyu da izlediniz arkadaşlar.
Saçlarım
Şimdi ayakkabı terlikleri çıkaracağım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Bu terlik bana gelseydi var ya kafanı kırardım senin.
Kameraman bey bu arada arkadaşlar bu sefer İsviçre'den Amerika'dan getirdik. Ben böyle duruyorum. Şöyleyim. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Kardeşim arkadan, oğlum bu kadar uzun değildi bu ya. Ne yaptım ben sana, ne yaptım diyorum.
böyle tutuyorum
Sen bana gülüyorsun.
Küçücük eller.
Tam şarkı giriyor, benim boynumu kırıyorsun. Gerçekte kırma ağzını.
Tamam.
Gel gel. Ya ne bir yere. Ha dur kırma, dur konuşmuyorum ki ben.
Bu kadar saçma bir şey görmedim.
Güzel oldu mu acaba ya? Sen çekip gittin mi?
Evet ben kapıyı açıp gittim.
Gittin. Oğlum gideceksin.
Gittim gitti. <laughs>
Ne yaptım ben sana? Ne yaptım ben sana? Ne yaptım ben sana? Ne yaptım ben sana?
Evet, bu arada videonun editinden geliyorum. Arkadaşlar bu videoları değerlendirmeyi unutmayın. Yorumlara yazın hangisi iyi oldu kötü oldu diye yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorumlarda bekliyorum hepinizi. Tekrar geçelim. Şimdi arkadaşlar hemen ikinci videoya geçelim. Birinci videomuz bu şekildeydi. Bu arada ayaklar Ayakları çekme, ayakları çekme, ayakları çekme, ayakları çekme. Şimdi öbür video ben tekim. Bu video için arkadaşlar hep saçı taramamla bir dakika geliyorum.
Adam gitti ya lan.
Şimdi arkadaşlar bu videomuzda benim saçlarım uzun. Zaten siz de görüyorsunuz şurada bir yerde bir yerde vardı illaki. Bu videoda benim saçlarım uzun bir yana atmışım. Arkadaşlar <laughs> kolları çekiyorum. Bana hırkamı getir. Ya da ben alayım dur. Şimdi arkadaşlar ilk önce benim uzun bir şey giymem lazım. O yüzden bir tane hırka aldım. Onu giyeceğim. Çünkü ben kolları böyle yapıyorum. Sıvıyorum yani. İşi biliyoruz anlamında. Ne? İşi koydum demek.
Da işi koymak denir.
Koydum. Bizim mahallede altın çocuğa denir.
Laf işi koydum, tıp yol aldım.
Lan bir de demiyor ki sen böyle videolar çekiyorsun. Kardeşim niye böyle videolar çekiyorsun diye bir tane şöyle.
Aa.
Şimdi arkadaşlar video çekeceğiz. Hazır mıyız? Ben şarkıyı baştan alıyorum.
Tamam oldu bence.
Oldu mu? Ah! Olduysa ne güzel ya. Şimdi arkadaşlar ikinci videoyu çektik. Üçüncü videoda sıra. Üçüncü video gene benim marvel geçişlerimden bir tanesi. Ben de burada çiğ köfte yoğuruyor gibi takılıyorum.
Ben neredeyim?
Abi ben ikinci videodan yoruldum ya.
Ben neredeyim ya? Ben yokum.
Sıcakladım abi. Bu ne ya? Bu sıcakladım ya. Çıkaralım. Onu yapacağız sıra sıra. Hepsi oğlum sıra sıra. Bak.
Ben...
Şimdi arkadaşlar geçiş yapacağız. Onun için sadece üstüm <laughs> değişiyor ya bu arada.
Evet.
Altım değişmiyor. Yani altım gene aynı kalacak.
Hiçbir şey değişmiyor.
Benim üstüm değişmiyor. Bir dakika arkadaşlar, ben bir tişört alıp geliyorum.
Abim benim çizimime laf etmişti.
Bu arada Ecrin Hanım'ın çizimleri arkadaşlar. Başka çizimleriniz var mı Ecrin Hanım?
Şerefim. Bu arada e, eski
Bir gösterebilir misiniz oradan?
Reklam yapma. <laughs> Uzun tişört giy. Çıksan oğlum.
O bir şey koyuyorum.
Şimdi arkadaşlar biz orada uzun tişört giymişim. Bir tane tişört, bir tane sweatshirt var. Ama şu an ev sıcak olduğu için ben öyle bir şey giymeyeceğim. Kısa tişört aldım. Bir tane daha burada tişörtümüz var. Tişörtü böyle atalım. Şimdi orada ben gene koltukta çekiyorum büyük ihtimalle. Koltuğa koymuşum kamerayı. Ee, nasıl yapacağız? Şimdi ne yapıyorum?
Şu koltukta.
Şimdi arkadaşlar video burada. Şarkı giriyor. Ben böyle yapıyorum, bir şey yapıyorum. Bu ne lan yapıyorum falan filan yapıyorum. Sonra böyle yaparken böyle yapıyorum. Benim bacağım burada oluyor bir anda. Ne oluyor orada, ne oluyor öyle ya? Tamam hadi yapalım. Başlıyoruz, hazır mıyız? Şimdi bunu çıkaracağım. Bunu giyelim. Oradan sonra da ben ne yapıyorum? Şöyle böyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Okey. Saçım gene aynı değil mi? Saçım aynı olsun. Tamam. Güzel. Hazır mıyız? Şey yapıyorum. bir, iki, üç. Güzel oldu. Güzel.
Şimdi son videom. Bir tane de kardeşimin tek çektiği video yapacağız. Bir tane de ona kendi çek tek çek e, ne, ne yani tek çektireceğim arkadaşlar. Bir tane de kendi tek çekecek. Bu arada oğlum hadi sene. Bu videomuzda zaten siz de görüyorsunuz. Şunu ben sesini kısayım. Ee, arkadaşlar şarkı geliyor. Şarkı geldikten sonra Ecrin beni şey yapıyor ama kapşonlu bir şey lazım. Ben kapşonlu bir şey bulup geliyorum. Montunu aldım bu sefer. Abi içeri kadar gidecek şeyim yok. Hemen şuradan mont aldım. Yok. Kapalı. Ecrin'in önünde Ecrin bende şey yapıyor. Gel beni rahatsız et. Rahatsız et.
İçiyor musun sen?
Böyle rahatsız et beni. Ben de öyle yapıyorum. Ah sıkıldım ha yapıyorum. Böyle yapıyorum. Yapıyorum, geçiyorum, gidiyorum.
Hayır boy.
Ha o zaman şöyle gel.
Ama dokunmadan böyle şey yapıyorsun.
Tamam gel. Arkadaşlar videoya başlıyoruz, hazır mıyız? Ecrin Hanım hazır mısın?
Hazırım.
Başla. Ya beni çekeceksin, orayı niye çekiyorsun? Rahatsız etme. Rahatsız et, et, et beni. Olmadı ya, bu da olmadı. Gel bir daha.
Ya nasıl olmadı oldu?
Olmadı abi, ben sana doğru yürüyorum. Bu ne lan?
Kim lan bu?
Devletin anahtarını buldum. Dur bir dur ya.
Ya hadi ya.
Öyle bir salak.
Aa! Hocam bu da olmadı gibi ya. Bir tane daha çekelim. Bir tane daha. Oğlum şurası geldi var ya, şura. Şey yap, daralt.
Kapıyı aç çık.
Daralt. Elimi vurdum ya. Ha.
Zaten arkadaşlar siz de videoyu izliyorsunuz. Nasıl oldu mu olmadı mı diye kararlarınızı verin. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, oldu mu olmadı mı? Bunları yorumlara yazın arkadaşlar. Ya olduysa bu oldu. Mesela numaralandırın. Mesela birinci video oldu. Dediğim gibi arkadaşlar videoları e, güzel olanları yorumlayın. E, güzel olmayanları da yapamadınız falan diye. Atatürk seven takip etsin, beğensin. Yazıya bak. Allah için yazıya bak. Beğensin. Sen beğensin ne demek bilmiyordun değil mi o zaman yazma? Hala bilmiyorsundur da. Ha bunu yapalım. Şimdi bu da Ecrin'de arkadaşlar. Sıra Ecrin Hanım'da. Ben gözükmeyeceğim bu videoda arkadaşlar. Ecrin Hanım buyurun. Da oğlum hadi da. Bekle Ecrin.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Önümüzdeki yirmi dört saat içerisinde işleyeceğiniz bütün suçlar suçsuz yargılanacaktır. İstediğiniz bütün suçları ama dikkatli olun.
Manyak mısın lan?
Evet manyak.
<laughs>
Ay! Mal.
Ben deliyim ha.
Önümüzdeki yirmi dört saat içerisinde işleyeceğiniz bütün suçlar suçsuz yargılanacaktır. İstediğiniz bütün suçları ama dikkatli olun. Önümüzdeki yirmi dört saat içerisinde işleyeceğiniz bütün suçlar suçsuz yargılanacaktır. İstediğiniz bütün suçları ama dikkatli olun.
Dereyi görmeden paçayı sıvayan Osman.
<laughs> Gülme lan. Arkadaşlar. Oh. Şimdi videonun sonuna geldik. Videomuz bu kadardı. Zaten dört beş video vardı. beş tane koyduk herhalde. Bir tane de bunun vardı videosu, onu koyduk. Şimdi videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ama beğenmediyseniz de arkadaşlar abonelikten çıkıp dislike atın. Yorumlara da böyle kötü cümleli, tenha cümleli bana küfür edin. Bir şeyler yapın arkadaşlar. Şimdi bu video çekilmez. Tekrar diyorum arkadaşlar, videonun altına da oğlum çıksana arkam yanımda şeymiş gibi, muhafız gibi. Tekrar dediğim gibi alta yazmayı unutmayın. Bu video güzel oldu, şu video kötü oldu diye tarzını alta yazmayı unutmayın. Bu da YouTube kanalımızın kaçıncı vlogu lan? üç veya dördüncü kameralı videosu, yani oyun hariç videosu diyebiliriz. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Sait kardeşimin bir sözüyle bitiriyorum. At kafası.